Action.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bugün
Bugün bebek bir de.
bebek. Ay,
Sen
Evet.
bak arabada.
seni.
Araba ve ne, ne yapıyor?
Araba ne yapıyor araba kızı?
Herkese merhabalar. Bugün obi vi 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 vi.
Kızı kız kız arabada oturuyor mu?
Ne obi?
Arabanın kasasında oturuyor mu?
Evet. Bu ne oğlum?
Obi.
Oral-B. Kimin Oral-B'si?
Işını.
Evet. Ah.
Herkese merhabalar.
Daha dönüştü.
Bugün öyle.
Aferin sana. Sen şimdi Oral-B'yi mi tanıttın?
Tanıdım.
Oral-B ile ne yapıyoruz Işık?
Dişlerimizi fırçalayacağız.
Evet, dişlerimizi fırçalayınca nasıl oluyor? Bembeyaz mı oluyor?
Bembeyaz olacak.
Evet. Aferin sana.
Herkese merhabalar.
Ne yaptın? Diş macunu mu yedin? Ha? Diş macunu dişlerine sürüyorsun. Aferin sana. Ee, bu ne?
Ya olbesi, olbesi.
Orabi, Orabi. Aa.
Ne bekliyorsun Asya?
Kahvaltı.
Ha, gel biraz yaklaş. Evet.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Oral-B'yi tanıtıyorum size. Oral-B Professional. Altında ne yazıyor?
Professional.
Evet, Professional. Ah, al bakalım sana. Ee, tanıt bakayım. Tanıt.
Herkese merhabalar. Bugün
Oral-B Professional.
Professional.
Aferin sana. Aç bakayım ağzını. Hı. Peki Asya. Tamam, verip durma. Ne mi? Ne? Ağlayayım mı?
Allah.
Oo, burada ne yazıyor? Bak. Hmm. Arkasında bir şey yazıyor. P N G yazıyor.
Bien.
Evet, P N G.
Obi.
Oral-B.
Obi. İyileşiyor.
Evet, iyileşiyor, evet. Hmm. Evet.
Anne ne zaman gelecek?
Anne ne zaman gelecek Işık?
Ya.
Yatacağız, kalkacağız kahvaltımız.
Yatacağız, kalkacağız. Anne gelecek bu sefer.
Dün yattık kalktık. Yemeğimizi yedik, anne geldi. Değil mi?
Gel gel bakalım.
Işık, bunu tanıtır mısın?
Ete bantı.
Ha, tanıt.
Herkese merhabalar. Bugün Ete Wanted. Ete Wanted.
Evet. Bunu, bunu da tanıt.
Bir de bana.
Dur, sen de tanıtacağım.
Herkese merhabalar. Bugün Nescafe. Nescafe. Herkese
Aferin sana. Asya bunu, Asya bunu tanıtır mısın?
Herkese merhabalar. Bugün kumanda, kumanda.
<laughs>
<laughs> Bir de Nescafe'yi tanıtayım.
Evet. Tanıt bakalım.
Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Bugün Nescafe. Nescafe.
Aferin size.
Kumanda.
Kumanda neyin kumandası?
Herkese merhabalar.
Işık.
Bugün Eti Wanted. Eti Wanted.
Işık, bu ne kumandası?
Bu şunun televizyonun kumandası. Herkese merhabalar.
Evet.
Bugün Oral.
Aferin sana.
Oral Fox T V.
Bi.
Fox T V mi istiyorsun?
İstiyorum. <laughs> Taşıyorum. İt var. İt var. İt var. Aa, dedesi Nescafe Express.
Evet. Nescafe Express mi içtin?
İşte böcekler geldi.
Aferin sana. Böcekler gelmez.
Bu tadı.
Sadece Nescafe içme. Şşt. Nescafe Express içmemen, içeme içmemen lazım. Coca-Cola içmemen lazım.
Bu
Senin de ağzına bir şey sürmemen lazım, değil mi?
Ola. Nescafe Express.
Değil mi aşkım? Oo, çok içiyorsun.
Hadi güzeller diyorsun.
Şşt, çok Nescafe içtin.
Dıdı.
Biraz az iç. Bu ne?
Bu tadıdır.
Ha? Evet.
Şekersiz. Şekersiz. Tadı bu tadınıcı var.
Evet. Bu ne? Dur bekle bir.
İki tane bebek. Bu anne.
Anne Oral-B. Bebek Oral-B. Hı, anne Oral-B'yi Asya aldı. Bebek Oral-B'yi de Işık aldı.
Anne Orabi.
Tamam dur. Hmm. Yapma öyle.
Anne Orabi.
Hı?
<laughs>
Miyav.
Anne Orabi.
Evet.
Bebek Orabi. Bebek Orabi.
Baba,
Baba.
Anne.
Aa.
Annesi hasta oldu.
Hmm.
Düştü.
Işık hemen iyileştir onları. İyileştir bakayım. Aha.
Hadi dikelim şunu.
Evet.
Tıkı tık. Şimdi anne. No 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 no.
A- anne gibi iğne yap bakayım. Hemen iğne yap.
Puf.
İğne yap. Puf. İğne yap da iyileşsin. Tamam, koy aşkım. Koy annemi yerine. Al.
Al bakalım.
Teşekkür ederim aşkım. Al bakalım aşkım. Al bakalım.
Aşkım.
Aşkım.
Hayır.
Hmm. Evet.
Herkese merhabalar. Bugün olabilir.
Şş, buna bakacaksın anneciğim, buna.
Abi.
Evet.
Baba Nescafe. Çocuk orada bir annem nerede annem? Kardeşim.
Yaklaş aşkım.
Aa, Asya bebek gibi.
Ay, gidiyorum.
Anne, anne, anne.
Aferin size.
Parka gidelim mi parka? Aa, gidelim. Anne! Baba yaramazlık yapıyor.
Aa, motosikletimi alabilir miyim?
Alabilirsin. Ah.
Bu Asya'nın.
Evet, o. O motosiklet kimin?
Anne almış.
Kim almış şeyi?
Kim almış?
Kim aldı motosikleti?
Anne, anne. Parka gidelim mi? Hayır. Aa, niye? Baba parka gidelim mi? Hayır. Niye hayır diyorlar? Bir anne parka gidelim mi? Tamam. Evet. Aa, motosiklet. Hmm, başkaları mı?
Hmm.
Ah, pembe motosiklet. Hadi pembe motosikleti bulalım.
Evet.
Hadi ma, pembe motosiklet.
O ne aşkım?
Motosiklet.
Evet, motosiklet kimin motosikleti?
Sana
Evet.
Anne biniyor buna. Ah, sığmıyor anne buna.
Evet.
Bebek sığacak mı bakalım. Bebek de sığmıyor.
Bebek de sığmıyor.
ben ben ben.
Bir de baba
Wow.
Bu ne biliyor musun Işık?
sürabilir mi?
Bak şimdi bak. Bak yaylanıyor, görüyor musun? Bu ne biliyor musun? Süspansiyon. Neymiş?
Süspansiyon.
Evet. Süspansiyon. Söyle bakayım. Pişt.
Süspansiyon.
Evet, süspansiyon. Öyle yaparsan yemeğini yediremiyorum aslında.
Lütfen kutu. Evet.
Evet.
Müthiş bir fikrim var.
Ne fikriymiş?
Orabiyi alıyoruz.
Evet.
Şöyle yapıştırıyoruz.
Ha.
Deprem oluyor.
Ne oluyor?
Deprem bebeğin üstüne çıktı anne bebe.
Evet.
Kalk.
Bak sana öğrettiğim şarkı.
Bu.
Losing Game. Hatırladın mı?
Abi ben.
Evet.
Oldu oluyor şimdi.
Yanım
Bir balon.
Seyretmiyorsan tabletini şey yap aşkım. Kargo geldi. Bzzz.
Kargomuz.
Kargonuz geldi.
Motosiklet.
Motosiklette kargo geldi.
Bir de anne de bebek geldi.
Evet. Bu bebek mi?
Kargoya
Anne Oral-B mi?
bebek.
Bebek Oral-B.
Bir de anne Oral-B. Oğlum oğlum oraya sıramazsın. Hadi aa, büyüyor sanki büyüyor.
Helal.
O, oğlumuz büyüyor.
Helal Işık.
kargo motosiklet.
Evet.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Kargo motosiklete gidiyor.
Oo.
Kargo motosiklete gidiyor.
Kargo motosiklet.